İlim sahasında bir de muallime ihtiyacımız var. Talebeye ihtiyacımız olduğu gibi muallime de ihtiyacımız var. Muallim de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Her meselede olduğu gibi ilim sahasında da tek rehber, tek önder, tek lider, tek mürşit Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü Rabbimiz bize onu şöyle tarif ediyor. Hatta Ahzab suresi yirmi birinci ayet-i kerime iniş sebebi şu şekilde. Amr bin Elas bir gün oğlunu evlendiriyor. Abdullah İbni Amr'ı evlendiriyor. on beş on altı yaşında evlendiriyor. Onun evine gidiyor ziyarete. Gelinine soruyor. Diyor ki oğlumdan bir şikayetin var mı? Bir sıkıntı var mı ailede diye soruyor. Diyor ki Allah senden de ondan da razı olsun. Benim oğlumdan hiçbir şikayetim yok. Sadece şöyle bir şey var. Çok ibadetle meşgul oluyor. Çok Kur'an okuyor. Çok oruç tutuyor. Bundan dolayı da diyor bizi biraz ihmal ediyor diyor. Şikayete bak abi. Ne güzel değil mi? Diyor ki bundan dolayı diyor böyle bir sıkıntımız var diyor. Sonra oğluna gidip söylediğinde niye böyle yapıyorsun, yanlış yapıyorsun diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a götürüyor. Diyor ki ya Resulallah benim oğlumun böyle bir hali var. İşte geçmiş derslerde anlattım. Kur'an'ı bir ayda hatmet, bir haftada hatmet meselesinde olduğu gibi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben senin için en güzel örnek değil miyim? Ayet ne diyordu? Ahzab suresi yirmi birinci ayet-i kerime. Usve-i hasene. En güzel örnek. Ben bazen yerim, bazen içerim, bazen dinlenirim, bazen namaz kılarım, bazen işte kılmam, bazen ailemle ilgilenirim. Diyor ki haddi aşma. Yani ölçülü ol, dengeli ol diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Amr'a. Dolayısıyla bu konuda da, muallimlik konusunda da, ilim konusunda da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim için en güzel örnektir. İbn-i Mace'de geçen bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Ben sizlere muallim olarak gönderildim. Öğretmen olarak gönderildim. Yine ayetler üzerinden baktığımız zaman Allah insanların içerisinden bize kitap ve hikmeti öğretecek bir peygamber göndermekle çok büyük bir ikramda bulundu, ihsanda bulundu. Yani eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı biz Kur'an'ın birçok ayetini anlayamayacaktık. Amel sahasında, uygulama sahasında çok sıkıntı çekecekti. İşte namazın nasıl kılınacağından tutun da zekatın nasıl verileceğini, orucun nasıl tutulacağını, bu hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini bilemezdik. Onun için Allah bize bu konuda bir kitap, bir de muallim gönderdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ve yine başka bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her zaman kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Hep böyle kolaylaştırmıştır, zorluğa götürmemiştir. İnsanları bu konuda zorlamamıştır. Bu onun iyi bir muallim olduğunun göstergesidir. Kişileri kabiliyetlerine göre, yeteneklerine göre değil mi? Sınıflandırmıştır ya da işte ona göre istihdam etmiştir. Savaşta iyi olanları cepheye sürmüştür. İlim sahasında iyi olanları medresede tutmuştur. Ve bir başka şeye ihtiyaç var, medreseye ihtiyaç var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de Darül Erkam'ı, Medine'de ise Suffa'yı kurdu. Bizim gençlik merkezi Darül Erkam'dır inşallah. Daha Suffa'dan haberiniz yok.
İnşallah o da olur bir gün. İdeal bir eğitim için üç nokta önemli. Eğitim ve öğretimin gayesi, ikincisi müfredat, üçüncüsü ise metottur abi. Hocam niçin öğretmen oluyoruz? Niçin insanları eğitiyoruz? Niçin öğretiyoruz? Öncelikle sen gayeni, amacını iyi tespit etmen lazım. Aileler iyi tespit etmesi lazım. Öğrencilerimiz de bunu iyi tespit etmesi lazım. Birinci şartımız bu, olmazsa olmaz. İkincisinde ise müfredat. Müfredat nedir abi? Müfredat Kur'an'dır abi. Üçüncüsünde ise metot Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. O metodun nasıl uygulanması gerektiğini, insanlara ilmin nasıl öğretilmesi gerektiğinin metodu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bakın buna ısrarla vurgu yapıyorum. Başka yerde model aramaya ihtiyaç yoktur. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu işi Darül Erkam'da, Suffa'da nasıl yapmışsa bir Müslüman olarak bize düşen de Allah'ın izniyle elimizden geldiğince aynısını yapabilmek için gayret göstermektir. Hocam şöyle değil miydi? Hocam böyle değil miydi? Ya bak neyi işledik abi biz? Cahiliye toplumunu işledik. Bu toplumla benzeşen çok yönleri var mı? Çok yönleri var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu insanları nasıl eğitti? Nasıl davrandı? Neler yaptı? Bunlar satır satır bilgi ve malumat olarak var değil mi? Darül Erkam'da hangi konuları işledi? İşte talebelerini nasıl yetiştirdi? Suffa'da nasıl yaptı? Bunların hepsi var. Buradan alacağız. Bu çağa bunların hepsini Allah'ın izniyle uyarlamak için gayret göstereceğiz. Metodumuz da bu noktada bu olacak. Ki bu noktada en önemli şeyimiz neydi? El-Alim, El-Rab ismi üzerinde çok yoğunlaşacağız. Çünkü niye? İlk inen otuz surede seksen defa Rab ismi geçiyor, yirmi defa Allah ismi geçiyor. Talebelerine, karşıdaki muhataplara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk anlattığı şey Allah'ın Rab olduğu. Çünkü o insanların Allah konusunda bir problemleri yoktu. Hangi konuda problemleri vardı? Rab konusunda problemleri vardı. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu öncelledi. Peki burada usul, yöntem nasıl olmalı meselesinde hani dedik ki hem muallim hem talebe hem ilim tedrisi nasıl olacak? Karşıdaki muhataplar ne yapmış? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedim ya, kolaylaştırdı, zorlaştırmadı. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuştuğu zaman sahabeler başlarında bir kuş varmış da uçmasın diye pür dikkat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlerlerdi. Başka şeyle meşgul olmazlardı. Başka şeyleri konuşmazlardı. Sadece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlerlerdi. Bu konuda başka bir hadiste de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki bir gün diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte mescitte oturuyoruz. Üç tane adam geldi. Üç adamdan bahsediyor. Diyor ki birinci adam geldi, hemen böyle mescidin arka tarafında boş bulduğu yere hemen oturdu. İkinci adam ise biraz daha ileri geldi, utandı, ayağa etti. Öyle oturdu. Üçüncü adam da o meclise girmeden kapıdan bakıp gitti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu üç adamın misali şudur. Birinci adam sığındı. Yani hani boş bulduğu yere hemen sığındı. Allah da onu himayesine aldı. İkinci adam Allah'tan haya etti. Allah da onu emin kıldı. Üçüncü adam ise oraya girmedi. O meclisten yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi. İlim meclisinin değer ve kıymeti budur kardeşim. Biz hala meseleye bir sohbete gelmek olarak mı bakıyoruz? Bir cuma sohbeti mi diyoruz? Bir cumartesi sohbeti mi diyoruz? Çay kahve mi diyoruz? Arkadaşları görelim mi diyoruz? Bir muhabbet mi diyoruz? Nasıl bakıyoruz? Ya da bu teklifi reddettiğimizde, bu işleri yapmadığımızda ifade şu abi. İlim meclisinden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinden yüz çeviren adamdan Allah yüz çevirdi. Niye işler yolunda gitmiyormuş anladık mı? Eğer Allah bizden yüz çevirmişse haşa Allah muhafaza, artık yapacak hiçbir şey yoktur bu konuda. İdeal bir muallim nasıl olur? Bir öğretici nasıl olur? Bir öğretmen nasıl olur? Birincisi muallim, hadi öğretmen diyeyim, yaptığı işi meslek olarak değil vazife olarak görmelidir. Ya Allah rızası için şu anlayıştan çıkın ya. Ya bir meslek değil bu, bu bir vazife. Bir gün bir taziye gittik. Bir arkadaşın taziyesiydi. İşte oturduk, işte Kur'an okundu. İmam Efendi geldi, Kur'an okudu. Yasin suresini okudu, bitirdi. İşte sohbet yaptık falan, program bitti. Hocam dedim ne yapıyorsunuz dedim, mahalledeki gençlerle ilgili nasıl çalışmalar yapıyorsunuz yani dedim, faaliyet ne yapıyorsunuz? Hocam dedi ya dedi biz dedi memuruz dedi ya. Biliyorsun dedi işte ya dedi. Bizim dedi öyle işlerle işimiz yok ya dedi. Tabii benim sigortalarım attı orada. Dedim ki Allah'tan kork dedim ya. Sana nerede oturduğunu mu anlatayım dedim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın makamında oturuyorsun dedim ya. Siz dedim hala kendinizi memur olarak mı görüyorsunuz? Hala işçi olarak mı görüyorsunuz? Hala bir meslek sahibi olarak mı görüyorsunuz? Her zaman anlatıyorum abi. Meslekle vazife arasındaki fark şudur. Meslekte sekiz beştir abi. O mesai saatlerini doldurayım. Ama iyi doldurayım ama kötü doldurayım. Önemli değil. Sadece ben işte bana söylenmiş şu alanda şu işleri yapmam gerekiyor. Nedir? İşte konularımız ne? Değil mi mesela? Derse giriyoruz işte sabah sekizde derse giriyoruz. Akşam işte üçte çıkıyoruz. Neyse anlatmamız gereken şeyler belli, metot belli, işte üniteler belli, konular belli falan. Bunları verdik, vazifemizi yaptık. Hatta onu da yapmayanlar var değil mi? Derste telefonla oynayanlar, başka şeylerle meşgul olanlar, çocuklara hadi serbestsiniz diyenler, daha açın bir kitap okuyun diyenler falan. Bunlar abi meslek olarak bile görmüyorlar yani, kusura bakmasınlar. Meslek bile değil abi. Şimdi vazife dediğimiz şey ne? Bize bir sorumluluk yükler abi.
Değil mi? Şimdi biz burada vazifeliyiz dediğimiz zaman buranın bir sorumluluğu olur bizde. Kendimizi sorumlu hissederiz. Yani burada bir eksiklik, bir kusur olduğu zaman bu bizim zafiyetimizden kaynaklanıyor. Yani sorumluluğumuzu yerine getirmediğimiz anlamına gelir. Ya biz bu kazandığımız parayı nasıl helal ettireceğiz ya? Böyle bir gayemiz, böyle bir amacımız yoksa, bunu kendimize vazife edinmediysek, biz ne diyoruz mesela? Hani dedik ya muallim mevzumuz o. Öğretmen yani kusura bakmayın. Bu insanlar size çocuklarını yetiştiresiniz diye, vatana, millete, Allah'ın dinine, değil mi? Faydalı insanlar olsun diye size teslim ediyorlar. Değil mi? Çocuğum benden daha fazla seni görüyor. Yani okulda olduğu için değil mi? Akşam ben bir saat görüyorum, sen beş saat görüyorsun. Sen bu meseleye sadece meslek olarak bakıp, vazife olarak bakmayıp o işi böyle dediğim gibi safsataya veriyorsan rızkın helal midir, haram mıdır? Bir gözden geçir abi. Tabii ki bu mesele sadece öğretmenlik meselesiyle, imamlık meselesiyle alakalı değil. Muallim sadece öğretmen değildir, imam değildir. Ne demişti az önce kardeşimiz? Mümin erkek ve kadına ilim öğrenmek farzdır. Bir babayı da bunun içerisine katabilir miyiz? Katabiliriz tabii ki. Bir iş yerine güvenlikçiyi katabilir miyiz? Katabiliriz tabii ki. Hepimiz için geçerli. Bak iki şey var abi. Meslek olarak görmeyeceğiz. Bu bizim vazifemiz. Vazife olarak görenler daha fazla gayret gösterirler abi. Daha fazla çalışırlar. Daha fazla emeli olur, gayesi olur, amacı olur değil mi? İdeali olur. İdealist öğretmen diyorlar mesela değil mi? Ama şimdi burada hemen Hamza hocam devreye girecek. Hocam sistem böyle şöyle falan. Geç abi o işleri. Geç. Sen fikri olarak değil mi? Çocuğa sınıfta her şeyi anlatabilirsin. Ne dedik? İlk yapmamız gereken şey anlamında niçin ilim öğreniyor? Ya bu çocuklar okula niye geliyor? Nedir derdimiz? Öncelikle bunu iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Anlatıyorsunuzdur umarım. Evet abi şimdi Musa Aleyhisselam'ın annesi mesela değil mi? Vazife olarak gördü. Meslek, annelik mevzusuna baktığın zaman değil mi? Vazife olarak görüyorlar. Meslek olarak görmüyorlar. Onun için şöyle dememiştir hocam. Ne kadar para o kadar süt dememiştir. Dolayısıyla biz de ne kadar para o kadar iş deme hakkına sahip değiliz abi. Eğer bu toplumun düzelmesini, bu toplumun Allah ile, peygamberle, İslam'la tanışmasını istiyorsak hepimiz bir vazife almak zorundayız. Muallim dedik değil mi? Çok örnek veririm mesela. Musab bin Ümeyr'i İslam'a taşıyan kimdir? Habbab bin Eret'tir. Habbab bin Eret ne iş yapıyordu? Demirciydi. Öğretmen değildi abi. Dolayısıyla her Müslüman bununla sorumlu, bununla vazifeli. İkincisi, muallim merhametlidir abi. Öğretmen merhametlidir, merhametli olmalıdır. Tevbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayet-i kerimesinde Rabbimiz diyor ki, andolsun sizin içinizden bir elçi gelmiştir. Sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O peygamber müminlere karşı rauf, ve rahimdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en temel özelliği ben alemlere rahmet olarak gönderildim diyor. Merhamet olmazsa karşıdaki insana hiçbir şey öğretemezsin. Hiçbir şey veremezsin. Nasıl bir merhamet? Anaca merhamet, anaca şefkat. Bir anne evladı katil de olsa, yanlış bir iş yapsa, kötü bir iş de yapsa yine onu atamaz. Anneyim der, ne yapayım? Evlat ne yapayım der. Yine evladını sarıp sarmalar. İşte muallimler de bu noktada anaca şefkat ve merhameti kuşanmak zorundadır. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuda onun mescidini temizleyen Ümmü Mihcen isminde bir kadın vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün mescide geliyor. Bir bakıyor ki mescid her günkü halinde değil. Yani temizlik iyi yapılmamış, işte kandiller güzel bir şekilde yakılmamış, bir değişiklik var. Diyor ki bu mescidin hali nedir böyle? Ümmü Mihcen nerede diyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah o vefat etti. Biz size haber vermeden onu defnettik diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ne? Bizim mescidimizi temizleyen, bize hizmet eden bir insana siz böyle mi yaptınız? Kalkın gidiyoruz diyor. Kabrinin başına gidiyor, ona hayır duada bulunuyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrardan cenaze namazını kıldırıyor. Gıyabi cenaze namazı. İki tane delil. Birincisi Ümmü Mihcen'in cenazesini kılması Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. İkincisi de Necaşi, Habeş kralının cenaze namazını kılması. Bakın nasıl bir merhamet değil mi? Yani kendisinin mescidine hizmet eden birisini bu hayırdan mahrum etmiyor. İkincisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok merhametliydi. Nasıl merhametli? Şöyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbede insanlara böyle vaaz nasihat ederken kapıdan bir kadın geliyor. Elinde iki çocuk, kucağında bir çocuk ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada şöyle söylüyor. Allah'ın size olan merhameti bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha fazladır diyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan çok etkileniyor. Bir başka şeyde de biliyorsunuz yine hutbede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan'la Hüseyin içeri girdiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbeden aşağıya iniyor. Merhamet ne diyor? Evlat dayanamadım, beni de aşağıya indirdi diyor. Şimdi anaca merhametle ilgili şöyle abi, yani bir anne çocuğu için her şeyi yapar değil mi? Her şeyi feda eder. Gece uykusuz kalır, işte dediğim gibi bir yanlış yapsa affeder, bağışlar. Anne yeri gelir bakın canını bile evladı için verir. Şimdi muallime geleceğiz. Canını bile verir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen bir hadiste şöyle anlatıyor. Diyor ki Davud Aleyhisselam zamanında iki kadından bahsediyor. Bu kadınlardan bir tanesi bir tanesinin çocuğunu bir kurt kapmış, götürmüş hayvan ve kocası da gaddar olduğu için kadın kocasının korkusundan başka bir kadının çocuğuna o benimdir diyor. Tartışma başlıyor. Benimdi, senindi, benimdi, senindi diye.
Mesela Davud Aleyhisselam'a aktarılıyor. Bu kadın diyor ki benim, o kadın diyor ki benim. Davud Aleyhisselam diyor ki bana bir bıçak getirin. Çocuğu ortadan ikiye ayıracağım. Yarısını sana vereceğim. Diğer yarısını da sana vereceğim diyor. Çocuğun asıl annesi diyor ki çocuk onundur, benim değildir diyor. Evladından bile vazgeçti abi. Muallim dediğimiz insanlar bu kadar merhametli olmalıdır. Bu kadar kuşatıcı olmalıdır. Canını bile verecek seviye değil mi? Hani biz canınızı istemiyoruz da. Ama bak en uç sınırı söylüyorum. En ileri sınırı söylüyorum. Üçüncüsü, muallim söylediğini yaşamalı, yaşadığını anlatmalı. Evet, en temel sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. Çok biliyoruz, az yaşıyoruz. Az yaşıyoruz, çok konuşuyoruz. Hayatımızda bir bütünlük yok abi. Yani bir işe başlayıp sonuna getirememek gibi bir kaygımız var dedim ya. Bizim bile bu kaygıdan dolayı dedik dersler on derslik periyottan oluşuyor. İşte altmış üç dersten falan oluşuyor gibi bir şey söyleyemedik. Yaşam noktasında bizim sıkıntımız var. Yani burası için söyleyelim. Eğer gerçekten biz İslam'ı güzel yaşasaydık insanlar anlarlardı. Bakın insanlar sizin sözlerinize bakmıyor. Ben bunu tecrübe etmiş bir kardeşinizim. İnsanlar sizin yaşantınıza bakıyor. İnsanlar sizin hal ve hareketlerinize bakıyor. İnsanlar sizin samimiyetinize bakıyor, merhametinize bakıyor, duruşunuza bakıyor, tavır ve davranışlarınıza bakıyor. Bu anlattığınız dersler unutuluyor belki. Bir noktada insan unutuyor. Ama ona karşı bir samimiyetiniz, ona karşı olan bir muhabbetiniz, güzel bir davranışınız, böyle güzel bir hediyeniz unutturmuyor. İnsan o ne yapıyor? O çok güzel onu etkiliyor. Dördüncüsü, hafif meşrepli olmamalı ve vakarlı olmalı. Burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir meselesi var. Yani vakarlı olmak, müsamahalı, hoşgörülü olmak anlamında. Yahudi bir tane böyle tüccar, Zeyd İbni San'an ismi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam borç vermiş bir gün. Bir ticaretleri olmuş, bir alacak verecek meselesi olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip diyor ki işte siz diyor Abdülmuttalib'in çocukları borcunu ödeme konusunda diyor çok diyor böyle tembel davranıyorsunuz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a böyle ileri geri konuşuyor. Hazreti Ömer biliyorsunuz hemen böyle hiddetleniyor. Kazım kardeşine yardımcı ol bu konuda. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonra adama diyor ki git falan sahabeye benim selamımı söyle, senin alacağını versin diyor. Böyle nazikçe, kibarca, hani sinirlenmeden adam hani böyle bağırıyor, çağırıyor, alacağımı verin işte paramı verin falan. Siz diyor Abdülmuttalib'in çocukları diyor ödeme konusunda çok tembelsiniz falan. Hazreti Ömer de kızıyor adama. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dediğim gibi başka bir sahabeye gönderiyor. Git diyor onun işini hallet diyor. O verecek sana diyor. Söyle diyor yirmi ölçek de fazla versin diyor. Ya Resulallah niye öyle yapıyorsun diyor. Ömer adamı korkuttu diyor. Korkuttuğu için daha fazla. Adam dönüp ne diyor biliyor musunuz? Hazreti Ömer'le giderken.
Ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı test ettim. Onun Tevrat'taki özelliği çok hoşgörülü, müsamahalı olmasıydı. Acaba gerçekten öyle mi değil mi diye bilerek diyor ben onu test ettim. Vallahi o Allah'ın peygamberidir diyor. Yahudiler niye iman etmiyor diyorsun. Evet. Muallim vakarını tevazu ile desteklemeli. Asla kibre kapı açmamalıdır. Kibirli olmamalıdır. Allah'tan korkması kişiye ilim olarak, ilmiyle kibirlenmek de cehalet olarak yeter. Allah'tan korkması kişiye ilim olarak, ilmi ile kibirlenmesi de cehalet olarak ona yeter. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.